Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sabah ilk önce alışverişimi yapmaya gittim. Evime şu an bomba düşmüş gibi ama alışveriş aradan çıksın. Onlarla beraber hem evimi dedim toparlarım hem alışverişimi toparlarım. Saat 12'ye 10 geçiyor arkadaşlar. 12'ye 10 geçiyor. Annemlere uğradım. Orada bir kahvaltı ettim. Şimdi eve geldim. Orada kahvaltı etmem de şöyle, babam çok istiyor böyle, gel kahvaltı edelim, beraber yemek yiyelim. Babamın gönlünü yapmak için, annemin gönlünü yapmak için oraya böyle alışverişe gittikçe, cumartesi günleri olsun veya hafta ortası sabahtan gidersem kahvaltımı orada yapıyorum. Alışverişlerime bakalım neler almışım. Norma'dan böyle Grießnockerl aldım. Bunlar kurusu. Bu irmik toplarının çorbaların içine atmak için. Burada domates çorbası aldım şöyle hazır, acil böyle yapmak için. Skyr yoğurdu bakın %30 düşmüş. Bunun tarihi biraz 12. ayın 12'si pazartesiye kadar. Onun için ama fark etmez. Sürme peynir aldım. Burada brezi aldım evdekilere. Kendime bir güzellik yaptım ve çiçek aldım yine. Böyle gül ama bakın %30 bu da indirimde, normal 3,99. Şu Ceremo peynirleri Angebot'taydı. Onu aldım. Bu Angebot'taydı. 1,19'du bu. Kinderschock. Şu şeylerden aldım işte, meyvelerden. Bunların ismini hep unutuyorum ben. Sonra Türk marketine uğradım. Etler Angebot'taydı arkadaşlar. Mesela normal dana eti 12,99 yerine 9,99'du. Kıyma 10 euro yerine, hatta 11 euro yerine 8 euroydu. Ve ondan aldım. Bakın 2 kilo et var burada. Burada 1 kilo kıymam var ve ay görünmüyor ama dur bakayım. Şurada ay tavuk budu. Tavuk budu da Angebot'taydı. Onu aldım. Şöyle görünüyor mu? Yırtacağım zaten de neyse. Ve böyle açıkta olan sosislerden aldım. Bakın şunlar. Böyle bunlar sığır sosisi. Ve özel böyle pastırma dilimlettirdim. Yani paketlenmişini almadım. Orada taze pastırmadan böyle kestirdim. Ve şu çizik zeytinden Miley'in kalmamış. Bunu bir Miley yiyor bizde. Kendime ıhlamur aldım. Taze ıhlamur. Canım çekti niyeyse. Havalar kar yağıyor ya dışarıda biraz böyle. Ihlamur canım çekti. Ve tavuk sefası. Bu Ege Türk'ün tavuk sefasını aldım. Bu da Angebot'taydı 1,79'a. Normal fiyatı ne bunun acaba? 1,99 Vallahi tam bilemiyorum. Evet, bunlar böyle gıda alışverişlerim. Norma'dan bir de böyle şu tahtalardan aldım. Bakın şöyle küçüklerini, iki tane bambu tahta ve bir tane de büyüğünü aldım. Gerçi bundan benim kullandığım var ama zamanıyla kötü oluyor bunlar. Onun için değiştirilmesi gerekiyor. Ne kadar bu? 6,99. Sonra oradan NKD'nin önünden geçiyordum. Baktım indirimde olan şeylere tekrar bir %30 indirim var. Bana da böyle derin bir tencere lazımdı.
Bu 9.99'dan mesela 10 eurodan 7 euroya geldi arkadaşlar. Bakın önceki fiyatı 15.99'muş, 10 euroya düşmüş. Sonra ben 7 euroya aldım. İndüksiyona oluyor. Bir tane böyle banyo takımı bakın 5.99. Normal fiyatı 11'miş. 6 euroya düşmüş. Sonra ben bunu tekrar bir %30 indirimle aldım. Aşağıdaki banyo için aldım bunu. Yani banyo değil de lavabo için, orada banyo yok. Ve arkadaşlar <laughs> Norma'dan bunu aldım. Bakın. Vallahi bilmiyorum ne kadar kullanışlı ama vallahi 5.99'da denemem lazım dedim. Böyle soğan moğan kıymak için. Bu YouTube'da falan bunun reklamı oluyormuş. Öyle yazıyor. YouTube'da falan nasıl şeyse. Şöyle bir açalım mı? Evet açalım. Yani o kadar şey değil, büyük değil içi. Anca bir soğan mı sığar buna ne? Ama olsun. Böyle hızlı yapmak için böyle. Görüyor musun? Böyle böyle böyle. Evet, soğanı falan, biberi, her şeyi diliyormuş. Evet, bunları da böyle aldım geldim. Bir de neyi göstermeyi unuttum bakın. Bu wax. Yani mum şeyinden. Hani böyle üzerine böyle koku damlatıyorsun da altına mum koyuyorsun ya arkadaşlar. Onun üzerine koymak içinmiş. Böyle şey koku damlatma yerine, yani su yerine. Böyle magnolia kokulu olan vardı. Başka yoktu. Vallahi fiyatını bilmiyorum. Denemek için aldım. Benim de var böyle bir tane. Onun içinde bunu deneyeceğim. Şöyle etlerimi hazırlıyorum poşetlere. Derin dondurucuya atmak için. 4 poşet yaptım etleri. Böyle az olanlar da var. Çünkü yemeklere falan da at koyuyorum ya etten. Onun için çok olmasın dedim. İcabında böyle kavurma mavurma yapılınca da 2 paket birden çıkarttım ya. İşte böyle bu küçükler iyi. Bakın böyle şeyini, yağını, manı, böyle şeylerini hepsini buraya komple hemen ayırdım. Sonra şey olmasın diye çok dikkat etmem lazım. Öyle yerlerine. Aman ağızlarına gelirse tamamdır yani. Evet, bu da tamam. Ve şurada <clears throat> kıymamı da şey yapacağım. Bunu da 4'e, yo 2'ye böleyim bunu. Yarım kilo zaten, 1 kilo zaten. Bu 250 gram, yarım kilo iyi olur. Hazırlayacağım. Küçük poşet çıkartmış. Ya neyse, büyük poşet lazım. Güzel kedim benim. Gene arkada sırlanıyor. Hep sırlanıyor. Hep de kamerayı açınca zannedecek ki millet ben kediyi aç bırakıyorum. Hani çocuklar olur ya, bir yere gidince hep karnım aç der. Sanki evde yemek vermiyormuş gibi. Onun hesabı da benim kedim. Burada kamera önünde ağlıyor hep. Şöyle güzel bir incelteyim. Derin dondurucam çıkınca <laughs> Çabuk donu koyuyor. Kıymam var aslında benim daha biraz ama yine de böyle şeyde olunca, indirimde olunca iyi. Şöyle bakın. Bunları bir de tencereyi tabanını ısıtıp şey yapıyorlar. Bunun üzerine koyuyorlar. Sonra onunla donunu çözdürüyorlar. Hiç denediniz mi? Deneyen var mı? Bu niye kapanmadı? Nazar değdi. Ikea'nın şeyleri güzel kapanıyor derken. Hayret bir şey. Bu incelik yeter ya. Yeter de. Ben şimdi bunu kafaya taktım. Kapanmıyor. Resmen arkadaşlar kapanmıyor. Ha. Aa. Ha. Şimdi kapandı. Tamamdır. Bunlar da tamamdır. Bunları da şunları da şöyle üçer üçer koyacağım. Bence. Evet. Üçer üçer koyayım. Meleğim eskiden bu butları seviyordu arkadaşlar. Yiyordu. Böyle tavuk butunu mesela. Artık o da yememeye başladı. Hep yeni yeni adetler çıksın. Evde artık anne olarak idare ediyoruz. Yiyene yediğini yapıyoruz. Çoktandır kefir yemiyordum. Bunu aldım. Dolaba koydum. Böyle bayağı yumuşamış muzlar. Bakın buraya böyle koydum. Şu Blaubeerleri Mile'ye yıkadım. Ve kefiri atacağım böyle içine. Tatlandırmak için de ahorn sirup kullanacağım bu defa. Şöyle. Ve bunu güzel bir blenderdan geçireyim. Ben seviyorum böyle. Ferahlatıcı oluyor. Yazın daha iyi oluyor aslında da ama çok koyu olduğu zaman da içine süt ekleyebiliriz mesela. Ama ben koyu seviyorum. Tadına bir bakalım. Aman düşme. Düşme. Şöyle. Enfes. Enfes. Evet, bu bitmiştir. Şöyle makineye alalım. Bir bardağa koyalım. Şöyle oh. Sağlıklı bir içecek böylece. Tamamdır. Mine'ye bir çay yapayım. Hemen. Papatya çayı. Arkada sesleri geliyor.
Mine ile Altay'ı. Ne yapıyorsunuz? Ortalığı mı yıkıyorsunuz? Aney. Altay'la biz yürümeye çıktık. Dedim ki şu Teddy'ye bir şöyle bakalım. Ne kadar değiştirmişler Teddy'yi. Ne kadar düzenlemişler arkadaşlar. Wow. Altay. Wow olmuş ya buralar. Çiçeklere %30 indirim. Ama çiçek lazım değil. Bakın şöyle arkadaşlar. Ne kadar güzel yapmışlar. Regaller böyle dizilmiş. So, buraya gidelim Altay. Çok güzel olmuş. Ya cool. Beğendin mi Altay? Bura bastı köşesi. Böyle. Bura incik incik köşesi. Benim beceremediğim şeylerin köşesi daha doğrusu. Ama çok değişmiş. Cidden çok güzel olmuş. Derli toplu olmuş her şey böyle. Altay top istiyor da. Ama Altay'ın burada küçük mavi top yok ki kuzum. Bunlar bu güzel değil Altay bak. Bu Elsa kuzum. Biz sana şöyle bu yok. Aha gitti. Dur başka alalım biz sana. Bir başka bakalım dur. Altay'a buradan top bulduk. Göster bakayım kuzum hangini seçti? Bakayım. Aa evet Altay bunu seçti. Evet tamam. Bunu alacağız Altay'a. Burada bakın böyle oyuncaklar komple. Bu taraf mutfak malzemeleri. Ha, topunu aldık artık kuzum. Biz nereye geldik kuzum? He? He? Büyük anneanneye kahvaltı etmeye geldik. Biz şimdi çay içeceğiz burada Altay'ımla değil mi? Ne? Aa, o telefon. Evet şimdi biz çay içeceğiz burada kuzumla. Altay hadi kara elle. Elle. Elle kuzum. Elle. Elle. <laughs> İstemiyor karı. Şu tipime bakın. Pazar tipi. Şimdi eve gideceğiz. Altay uyuyacak. Hemen tamam dur. Şimdi bakın teyzeleri, ablaları. Altay da müsli yiyor yoğurtla. Değil mi kuzum? Evet. Bak kendi yemesini de çok seviyor ama daha beceremiyoruz tam. Yoğurtlu müsliyi. Bak nasıl seviyor bak. Ah, ye kuzum. Aferin benim kuzuma. İçine banane de koyduk. Yoğurt koyduk. Müsli koyduk. Banane. Bir de böyle ahorn sürüp koyduk. Tatlandırmak için. Dur ben sana bananesinden vereyim ha. Bak. Çok seviyor benim kuzum.
<laughs> Bizim sülale müslici arkadaşlar. Biz müsli sülalesiyiz. Ah, ah, ah. Müsli sülalesiyiz. Altay'da ay üstünü batırdık. Dur, dur kuzum. Dur kağıt getireyim dur. Dur ay batırdık dur Altay'ım. Tüh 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 tüh. Neyse hadi kendin ye. Yavaş ye ama müsler <laughs> büyük büyük içinde. Hadi tut. Bak. Bak Altay'ım kendi yiyor. Bakın teyzelere bakın bakın. Hadi ye. Aferin benim kuzuma. Uykudan kalktı Altay şimdi. Öğlen uykusu uyuduk biz. Evet. Evet. Çok akıllı. Kendin al. Ha, ağzında var mı daha? Aferin. Önce ağzındakini yut kuzum. Uy yerim ben seni. Makarna pişirdim. Yanına domates sosu yaptım. Altay arka planda mutfağı alt üst ediyor. Ve biraz köfte kızartayım yanına diyorum. Arkadaşlar bu gene mi bir faildi ya? Benim öbürkü çekecek şeyle 2 dakika oluyordu. Ben niye eziyeti kendime yapıyorum böyle olmadık şeyler alıyorum acaba? Tamam bu da doğruyor da öbürkünde 2-3 çekmede oluyordu. Neyse artık. Aldık bir kere. Bütün soğan da olmuyor gibi arkadaşlar. Bütün soğanı koydum. Bütün soğan da takıldı ortasından. Altay ben ne yapıyorum? Babaanne var ya senin babaannen. Çok plansız, çok bilgisiz, olmadık şey. Altay da vuruyor. Evet öyle vuruyorum ben buna. Sen vurma kuzum, sen vurma. Ha. Neyse yapıyor ama işte. Oldu bakalım. Şöyle elimizi kesmeden halledelim. Bıçağı nasıl temizleniyor bunun be? Ana bu küflenin. Ne? He, anladık. Böyle açıyorsun. Temizliyorsun. Şimdi anladık. Evet, temizlemesi zor değilmiş bu işin. Ve köftemizi yapayım, kızartayım. Hazır dursun. Heh, bu da bitti. Bulaşıklarıma bakın, bulaşıklarıma arkadaşlar. Makineye koymadıklarımı burada yıkadım. Altay'ıma. Allah'ım şu halime bakın. Altay'ı oturtturdum. Burada köftemi yapıyorum. Bak sen şöyle bir kenara gelsen de. Ah, şöyle. Nasıl bakıyor? Çok seviyor burada yukarıda oturmasını. Ama karıştırma. Karıştırma. Tamam. Abo. Bir de kızıyor. Niye karıştırmayayım diyor. Canım sıkılıyor benim burada diyor. Al bundan oyna, al. Oyna.
Eskisi gibi değil artık, öyle her şey böyle enteresan, değişik bir şey oynayayım demiyor. Altay güneş, güneş çıkıyor güneş. Aa! Aa ya. Ya ya orada da karıştıracak çok şey var. Bak orada kim var? Altay. Bak Altay'a bak. Bak. Ah! O kim? O kim? Aa, ben Altay'ı gördüm orada ya. Dilini çıkarma, çok ayıp. Ha, sen de yapacaksın değil mi böyle? Versem de bir mıncıklasan değil mi? Ama sana veremem kuzum. Bu olmaz, bu et. Et. Tamam. Evet, yiyeceğiz sonra bunu böyle pişireceğiz. Ondan sonra babaanne pişirsin. Böyle bak. Altay'ın maması piş piş piş. Altay'ın karnına düş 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 diyeceğiz. Ha, bu son köfte de kocaman oldu Altay bak. Kocaman. He. <laughs> Öyle bak öyle. He evet. Hala içeride, hala gelsin. Hala hadi. Altay'ı kaptım. Yengemgile geldim. Aa, ne yiyor Altay, ne yiyor bir bakın. Altay ne yiyor? Ne yiyorsun kuzum sen? Dayannesi buna ekmek yapmış. Özel küçücük. Değil mi? Evet. Sen anneannenin yanında mı duruyorsun? Bak biz buna anine diyoruz. Çünkü biz anine diyoruz. Onun için anneannesiyle karıştırmadın diye. Değil mi kuzum? Biz çok geziyoruz ya. Çok geziyoruz biz Altay'la. Yerim ben yerim. Bakın bakın ıspanaklara bakın. Vallahi arkadaşlar her yerde nasibim var. Bunlar benim geleceğimi bilmiyorlarmışmış. Yani özel bana yapılmadı bunlar. Yani hamurların üzerine geldim değil mi Selma? Vallahi işte böyle nasipliyim. Burada da bakın böyle pizza üzerine böyle bütün bütün peynirlerle mis gibi. Oh, bugün ziyafet var yani. Hiç ummadığım ziyafete denk geldim. Gel. Gel kuyruğunu çek kameranın önünden gel. Gel bugün bir sen bir Altay kameranın önünde. <laughs> Allah'ım yerleşmeye çalışıyor. Ben pijamalarımı giydim. Burada biraz dizi bakıyorum. Allah'ım yerleşemedik, yerleşemedik. Şöyle bir yerleş. Altay'ımı da buraya aldım. Böyle yatırdık Altay'ı. Babası yatırdı. İşe gitti. Değil mi? Evet, Altay'ıma bakıyoruz. Biraz babası, biraz ben. Böyle Altay'a bakıyoruz değil mi? Oy kuzum beni. <laughs> Altay olunca arkadaşlar buraya fazla girmiyor. Altay'dan tırsıyor. Altay onu görünce aa aa yapıyor. Onun için pek istemiyor değil mi kuzum? Ha? Altay biraz büyüsün yapmaz. Ama şimdi küçük olduğu için daha çok meraklı. Çok meraklı aşkım. <laughs> Bugün pazar modunda video çektim arkadaşlar. Ne makyaj ne saç yapıldı. Hiçbir şey yapılmadı. Böylece videomu çektim. Aslında Altay'ın bana zararı yok artık. Büyüdüğü için.
O varken de yapılıyor. Banyoya götürüyorum yanımda. O benim yanımda oynuyor. Ben saçımı yapıyorum, makyajımı yapıyorum. Ama bugün dedim yok yapmayayım ya. Böyle pazar modunda olayım. Pazar olduğu belli olsun. <laughs> Pazar olduğu halde de iyi gezdik ama. Değil mi? Silas, biz çok gezdik. Şimdi Altay orada enerji depoladı. Güzel böyle enerjili gelecek. Altay da burada enerji toparladı. Böyle depoladı. Değil mi? Böyle full gaz anne oğul. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.